I see you've thrown in with us, Tiny. Honors to you.
Yıllar önce Avernus Hanedanlığı kara sisin sarmaladığı eski bir diyara hükmediyordu. Vaftiz, Avernus hanesinin gücünün kaynağıydı. Hanelerinde yeni doğmuş bir çocuğu ilkel taşların arasında çatlakları olan ve siyah buharı çıkan kayaların üzerinde vaftiz ederlerdi. Buharın mistik enerjiye bağlayacak güce sahip olduğuna inanılıyordu ve Avernus hanesi için bu önemliydi. Avernus'un ilkel taşlarında gerçekleştirilen kutsal bir törenle Abaddon'un bedeni ve ruhu karanlık buharda yıkandı ve bu ona yaşam ile ölüm arasındaki dengeyi sağlama yeteneği kazandırdı. Bu hane, karanlık sisin gücünü kontrol eden bir efsaneye sahipti: Abaddon. Abaddon doğduğu andan itibaren kara sisin gizemli gücünü taşıyan seçilmiş biriydi. Avernus hanesi gençleri atalarının geleneklerinin koruyucusu olduklarına inanıyorlardı ama korudukları şey vaftiz yerinin ta kendisiydi. Bu gücün başkasının eline geçmesini istemiyorlardı. Küçük Abaddon buharda yıkandığında bir şeylerin ters gittiği fark edildi. Abaddon'un gözlerinden ürkütücü ışıklar saçıldı. Abaddon gelecekte hanenin lideri olacağı umuduyla büyüdü. Kutsal topraklarını savunurken hane birliklerine liderlik edebilme umuduyla ona nasıl savaşacağı öğretildi. Genç Abaddon hanenin gelecekteki lideri olarak büyüdü. Diğer gençler savaş eğitimi alırken o, karanlık sisin sırlarını keşfetmeye adamıştı kendini. Geceleri ilkel taşların yanında meditasyon yapar ve kara sisin içindeki gücü anlamaya çalışırdı. Zamanla bu güçle olan bağı daha da derinleşti ve Abaddon sisin içindeki mistik enerjiyi kontrol etmeyi öğrendi. Ancak Avernus hanesinin lideri olmanın yükü ağır bir bedeldi. Abaddon'un karanlık sisle olan ilişkisi onu diğerlerinden farklı kıldı ve bazıları için korku ve endişe kaynağı oldu. Hanenin içinde Abaddon'a karşı kıskançlık ve düşmanlık yükselmeye başladı. Bunun üzerine Avernus hanesinin büyükleri ve gençleri öfkelendiler ve Abaddon'u görev ve sorumluluklarını ihmal etmekle suçladılar. Ancak Abaddon'un savaş sırasında gücünü göstermesiyle tüm bu suçlamalar sona erdi.
First blood! An offering worthy of the House of Avernus.
Buharın gücüyle Abaddon'un yaşamı ve ölümü kontrol edebildiğini gördüler. Nasıl mı? Avernus'un toprakları bir saldırıya uğradı. Düşmanlar haneyi ve karanlık sisin gücünü ele geçirmeye çalışıyordu. Avernus hanesinin lideri karanlık sisin gücünü kullanarak savaşmaya devam etti. Abaddon hanenin savunmasında liderlik yapmak için hazırdı. Her geçen gün Abaddon'un sisle olan bağı daha da güçleniyordu. Nihayetinde Abaddon'un kaderi Avernus hanedanının ve karanlık sisin kaderiyle birleşti. Karanlık sisin gücünü kullanarak düşmanlarına karşı savaştı ve onları geri püskürttü. Bu savaş Abaddon'un cesaretini ve kararlılığını kanıtladı ve hanenin lideri olarak ona daha fazla saygı kazandırdı.
Karanlık sisin gücünü kontrol etmeyi başardı. Artık Avernus'un krallığına huzur ve güven getirecek bir lider olarak biliniyordu. Abaddon, karanlık sisin gücünü kullanarak sadece hanenin değil, tüm diyarın kaderini belirleyecek bir kahraman olarak anıldı.
Avernus, forgive me, unworthy of the font. Call me Lord no more.